Can die.
Venom serisi hakkında konuştuğumuz videolarda Venom'un birleştiği herkesin DNA'sını alarak kendini geliştirebileceğini söylemiştim. Ve sizlerden gelen sorulardan biri ise şuydu: Marvel'da bunun başka örnekleri var mı? Sonuçta Venom karakteri genelde Spider-Man'in düşmanlarından biridir. Zaten Sony Spider-Man'in haklarını aldığında dolaylı olarak Venom ve Spider-Man evrenindeki tüm karakterlerin haklarını almış oldu. Bu yüzden çizgi romanlarda ve sinematik evrende maalesef ki sadece Spider-Man'in güçlerini aldığını göstermişlerdi. Farklı çizgi roman serilerinde ise en azından diğer Marvel karakterleriyle de etkileşim olduğu için Venom'un güç kopyalama yeteneği olduğunu çok iyi biliyoruz. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bird in the wind. We are Venom.
Öncelikle Venom mistik varlıklarla birleştiğinde onların güçlerini alamıyordu. Sadece DNA'sını kopyaladığı kişinin özelliği mutasyonundan yani DNA'sından geliyorsa bunu bir başka insana aktarabiliyordu. Mesela Venom Mr. Fantastic'le birleştiğinde onun esneme özelliğini çalabilir. Daha sonra Eddie Brock'la birleştiğinde Mr. Fantastic gibi onun da esnemesini sağlar. Ya da Johnny Storm'la birleştiğinde onun aleve karşı bağışıklığını kazanır ve artık alevli silahlardan etkilenmez.
Again.
Oh my God, he's gonna say it.
Say what?
Avengers!
Flame on!
Sorry, what now?
We don't know that guy.
We thought we did.
Yani genel olarak Venom mutantların güçlerini çalma konusunda çok daha başarılı bir karakterdir. Storm'un güçlerini, Wolverine'in güçlerini, hatta Deadpool'un güçlerini çalabilir ve onları en üst düzeyde geliştirir. En üst düzeyde geliştirir derken de ne demek istediğimi merak edenler illaki olacaktır. Çizgi romanlarda Peter Parker'ın bileklerinden örümcek ağı çıkmıyordu. Yani Peter ağ atmak için ağ atar kullanmak zorundaydı. Ancak Venom'la birleştiğinde artık ağ atara ihtiyaç duymuyordu. Çünkü Venom Peter'ın DNA'sını kopyaladı ve onun örümcek ağı oluşturabilmesi için yeniden dizayn etti.
End of the line, Spider-Man.
Hatta bu yüzden çizgi romanlarda siyah örümcek adamın gerçek örümcek ağı kullandığı ancak base formundaki Spider-Man'in sentetik yani yapay ağ kullandığı açıklanmıştı. Tom Holland'ın Spider-Man'i ise şimdilik hala sentetik örümcek ağı kullanıyor ancak Venom'la birleştiğinde yeni kostümü sayesinde sınırsız ağ üretebilecek özellikler kazanacak.
Niels Bohr. But trust me, there's nothing boring about his discoveries regarding quantum.
Ve her şey bununla da bitmiyor tabii ki dostlar. Venom Peter'dan ayrıldıktan sonra yeniden Eddie Brock'la birleşecek olursa Eddie Brock da ağ atma özelliği kazanacak. Storm'la birleştiğinde onun yıldırım güçlerini alması ve daha sonra başka ev sahiplerine aktarması gibi.
Venom'un eşsiz özellikleri sadece bununla da sınırlı kalmıyor tabii ki. Biliyorsunuz ki yaşayan her canlı gibi Venom da aslında ölümlü bir uzaylıdır. Ancak Venom'un 1,5 trilyon yıldan çok daha uzun bir ömrü olduğu açıklanmıştı. Hatta bu sahip olduğu uzun yaşamı birleştiği kişilere aktarabiliyordu. Yani Eddie Brock Venom sayesinde 1,5 trilyon yıl boyunca yaşlanmadan yaşayabilir. Venom sonsuz kovan bilgisi sayesinde birleştiği herkesin DNA'sını içinde saklayabiliyor demiştik. Çizgi romanlarda bu durumu bizlere gösteren çok efsanevi bir hikaye daha var. Çizgi romanlarda Venom'un evrende yaşayan herkesin DNA'sını kopyaladıktan sonra kendi evrenini yani Venomverse'ü yarattığı bir senaryo göstermişlerdi. Marvel evreninde Multiple Man isimli bir karakter var. Kendisi bir mutant ve istediği kadar çoğalma özelliğine sahiptir. Venom Multiple Man'le birleştikten sonra kendisini klonluyor ve herkesle birleşip onların DNA'sını alıyordu. Venom uzay zamanının son koruyucusu olarak tüm evreni kurtarmak için en sonunda kendini feda ediyordu. Şimdi Venom The End hikayesinin tüm detaylarını anlatırdım ama bu videonun konusu tam olarak o hikayeyle alakalı değil dostlar. Sadece önemli olan şey şu: Venom gerçekten potansiyelinin altında yaşayan bir karakter. Venom'u tam anlamıyla öldürmek de asla mümkün değildir. Çünkü kovan bilgisi ağı sayesinde Venom hayatta kalan en ufak parçasını bile kendi bilincine aktarabiliyordu. Eddie Brock'tan ayrılmış olsa bile adamın hücrelerinde hala Venom'a ait olan parçalar vardı. Zaten ilk filmin sonunda Venom'un dış yüzeyi yandığı halde hala hayatta olmasının sebebi de buydu. Çünkü Eddie'nin içinde kendi hücrelerini bıraktı ve yavaş yavaş beslenerek yeniden büyüdü. Venom'un üstün yaşam formu olarak aslında çok muazzam özellikleri var.
You come in here again. In fact, you.
Ben 10 serisindeki sümükümsü simbiyotu hatırlarsınız. Bu slime biyot yaşam formları evrendeki her canlının DNA'sını kopyalayan bir türdü. Evrendeki sistematik döngüyü sağlaması ve yeni yaşamlar oluşturması için kullanılıyordu. Aslında Venom'un tüm evreni kurtardığı hikayede tam olarak bundan referans alıyor. Venom zaten tek başına güçlü bir karakter değil ancak deneyim kazandıkça en sonunda sıradan bir insanla birleşse bile yenilmez bir şeye dönüşebilir. Tüm mutantların ve süper insanların güçlerine sahip çok zeki bir süper bilgisayar olduğunuzu hayal edin. Yani Venom, Infinity Ultron'un yapabildiği şeylerden çok daha iyisini yapabilir. Ayrıca bu noktada Venom'un sadece mutantlarla birleşeceğini sanmayın. Mesela Ghost Rider cehennem alevleriyle yanan bir karakter ancak Venom Ghost Rider'ı kaplayabilir ve onun cehennem alevlerinden etkilenmez. Mistik güçlerin simbiyotlar üzerinde çok da büyük etkileri yoktu. Hatta Ghost Rider Venom'la savaştığında bile onu tam olarak yakamıyordu. Üstelik Venom'un en büyük zaaflarından bir tanesi ateşti çünkü direkt olarak yanıyordu. Sony Spider-Man Universe'da gördüğümüz Venom şimdiye kadar görünen en ezik Venom'dur. Çünkü orijinlerin aksine ilk olarak Spider-Man'le değil direkt olarak sıradan bir insan olan Eddie Brock'la birleşti. Bu da onu çok sıradan bir karakter yaptı.
Ancak Venom Secret Wars'a geçiş yapabilecek kadar yaşarsa ondan ona atlayarak Venom'un da muazzam şeyler yaptığını gösterebilirler. Marvel evreninde birçok karakter potansiyelinin altında yaşıyor ve genelde yazarlar bu karakterlerin ön plana çıktığı alternatif evren hikayeleri yazıyorlar. Ancak Venom'un daha da güçlenmek için ekstra bir şey almasına gerek yok. Tek yapması gereken şey X-Men evrenine geçiş yapmak. Ayrıca Venom sadece sümükümsü bir uzaylı değildir. Venom kozmik varlık sınıfında yer alan üst düzey bir yaşam formuydu. Simbiyotları yaratan kişi Knull diyoruz ancak Knull simbiyotları kendisi üretmiyor. Knull karanlık bir boyuta geçiş yapıyor ve oradan aldığı materyal sayesinde simbiyotları yaratıyordu. Yani gölge diyar gibi bir gerçeklikten bahsediyoruz ve simbiyotlardan biri olarak All Black'in neler yaptığını çok iyi biliyorsunuz. All Black Necrosword aşırı derecede güçlendirilmiş olan bir simbiyottu. Hatta aynı anda 3 farklı Thor formunu yerle bir etti. Yani teknik olarak simbiyotlar gelişmeye fazlasıyla müsait olan canlılardı. Ama sinematik evrende bu kadar üst düzeye çıkarlar mı? Elbette çıkmazlar. Secret Wars'ta Venom'un Quicksilver'la birleşip hız gücü aldığını görsek bile şükrederiz. Çünkü Marvel sinematik evreni çizgi romanlardaki kadar çok fazla hikaye yazma şansına sahip değildi. Marvel'ın Secret Wars ve Kang Dynasty filminde ön plana çıkartacağı karakterler zaten belirlenmiş durumda. Sony'nin ise Venom'da devam etmeyip direkt olarak MCU ile birleşme planı var. Bu yüzden Venom'un çok daha güçlenme olayı şimdilik sadece bir hayalden ibaret. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.